Aziz milletimizin sadece bugününün değil,
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanları Toplantısı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin başkanlığında Parti Genel Merkez binasında yapıldı.
değerli basın mensupları, aziz dava arkadaşlarım.
Toplantı sonrasında basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Bahçeli, ellerine aldıkları kazma kürekle Türkiye'nin kuyusunu kim kazıyorsa, Türk milletine kimler zilleti reva görüyorsa bunu engelleyecek ve bunun hesabını birer birer soracak olanın Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olduğunu söyledi.
Salgın dünyayı kasıp kavururken bu olağanüstü ve hassas dönemde istismarı paravan yapanların, yaşanan zorluklara sevinenlerin, böylesi bir halde bile iktidar devşirmek için çırpınanların ya ar damarları çatlamış ya da kansızlıkları dillerine vurmuş. Meselenin özeti bize göre budur. Bakınız CHP'ye, bakınız İyi Parti'ye, bakınız HDP'ye, bakınız diğer siyasi ucubelere. Emin olunuz görüp göreceğiniz bu olacaktır. Yangından mal kaçırmayı düşünmek korkaklığın alametidir. Ülkesine, milletine, vatanına namlu çevirenlerle, kefen biçenlerle can ciğer kuzu olması olanlar, sarması olanlar, üstelik onlardan medet ve menfaat umanlar, iç işgal cephesinde mevziye giren ruhsuz ve uğursuz zillet kafilesi. Yıkıcı eleştiri muhalefet değildir. Yalana kul köle olmak onurlu bir siyaset hiç değildir. Zalimlere el sallayıp görün bizi demek adamlık değildir.
Bahçeli, lider ülke Türkiye hedefine ortak akıl ve iradeyle odaklanmak, hep birlikte ulaşmak yerine bu hedefi kösteklemek, bu hedefe zehirli hançer sallamak maksadıyla canını dişine takan sefil siyaset anlayışlarının varlığının büyük bir pürüz olduğunu aktardı.
Bildiğimiz kadarıyla zinnet partileri uzun süredir ya masa altındadır ya da zaman zaman masanın üstüne çıkmaktadır. Sormak isterim ki gündemdeki ağırlığını hala koruyan meşhum anayasa taslağını kimler nerede hazırladı? PKK anayasasının taslak metni kaleme alınırken CHP, HDP, İP, Saadet masaya oturmadıysa bahçede mi toplandı, tarlada mı buluştu?
Anayasadan Türklüğü çıkaracak kadar gözü ve gönlü kararan bu ayıplı siyaset temsilcileri ihanet masasına yeni ortak bulalım derken meşruluk mu arıyorlar? Daha da meşhur olmayı mı amaçlıyorlar? Aksini denemek isteyen varsa hodri meydan. Buna teşebbüs ederlerse görürler dünyanın kaç bucak olduğunu. HDP'ye zeytin dalı uzatıp terörist Demirtaş ile kahvaltı programı rezervasyonu yapanlar masa kurmadan önce içine düştükleri zillete kafa yorsunlar. Tavsiyemiz iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem çalışmalarıyla vakit kaybetmesinler. Millet kararını vermiştir.